Kan tahlilinde anemi yazıyor. Demir eksikliği sandın, demir ilaçları başladın ama bir türlü düzelmiyor. Peki ya sorun demir eksikliği değilse? Bu durumda akla gelen gizli nedenlerden biri talasemi taşıyıcılığı. Kulağa ciddi geliyor ama aslında bu bir hastalık değil, genetik bir özellik. Kanın hemoglobin üretiminde ufak bir fark. Talasemi taşıyıcılarında al yuvarlar küçük ve sayıca fazla olur. Ama vücut bu duruma alışmıştır. Genellikle kişi tamamen sağlıklıdır. Sadece kansızlık benzeri hafif bulgular olabilir. Yani yorgunluk, solukluk ya da düşük hemoglobin değerleri her zaman demir eksikliği anlamına gelmez. Asıl fark bu özelliğin genetik olmasıdır. Yani iki taşıyıcı anne baba bir araya geldiğinde çocukta gerçek talasemi hastalığı ortaya çıkabilir. O yüzden evlilik öncesi yapılan taşıyıcılık testleri çok önemli. Talasemi taşıyıcılığı tedavi edilmesi gereken bir durum değil ama bilinmesi gereken bir durum. Eğer tahlil sonucunda mikrositer anemi yazıyor ama demir değerlerin tamamen normalse bu D N A'ndan gelen sessiz bir mesajdır. Ben bir talasemi taşıyıcısıyım, hasta değilim. Sadece genetik olarak farklıyım. Yani endişelenme, bu senin sağlığını değil, sadece gen haritandaki küçük bir farklılığı gösteriyor. Böyle tıbbi konuları sade bir dille öğrenmek hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.